Bu dava en az TÜİK davası kadar önemli, belki TÜİK davasından da önemli. Bu belki hepsinden önemli bir şey. Ben inanıyorum ki Anayasa Mahkemesi kesinlikle iptal edecek kuralı. Eğer lehimize sonuçlanırsa bu dava, biz geriye doğru olan bu bize ödenmemiş paraları alabilir miyiz? Eğer bu dava, bu kuralı biz iptal ettiremezsek bunlar yine emeklileri bu zamlardan ayrı tutacaklar. Davaları sonuna kadar takip edeceğim. En son nokta neyse oraya kadar götüreceğim.
Güzel haftalar. Emekliye 8077 lira seyyanen zam davasında artık kritik bir eşikteyiz. Bu dava emekliye bugünkü değeriyle yaklaşık 20 bin lira ödemeye denk geliyor. Mahkeme süreciyle ilgili önemli bir duyuru da olacak bu videoda. Bu davayı açan isim emekli Yargıtay üyesi Seyfettin Çilesiz bugün konuğumuz. Değerli izleyenler, şunu söyleyelim. Emekliye seyyanen zam konusu artık sadece bir maaş meselesi değil. Bu konu emeklinin alım gücünü kalıcı olarak iyileştirip iyileştirilmeyeceğiyle ilgili bir konuya dönüşmüş vaziyette. Bu nedenle davanın ve seyyanen zam konusunun daha büyük kitlelere ulaşabilmesi için sizden ricamız bu videoyu beğenmeniz, paylaşmanız ve birden fazla yorum yapmanız önemli. Bu yayında ne konuşacağız? Mahkeme hangi konulara özellikle odaklandı? Sürecin bu aşamalara kadar gelmesi ne anlam ifade ediyor? Ve en önemlisi emekli için olumlu olumsuz bu seyyanen zam konusu nasıl yansıyacak? Tüm detaylarını konuşacağız. Kiminle, davayı açan isimden dinleyeceğiz bunları ama öncelikle Seyfettin Bey, hoş geldiniz dileklerimizi iletelim. İzleyenlerimiz adına çok teşekkürlerimizi de iletelim ve şununla başlayalım. Bir operasyon geçirdiniz. Çok büyük geçmiş olsun. Nasılsınız? Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Çok teşekkür ediyorum Murat Bey, hoş bulduk. Bizi izleyen değerli izleyicilere saygılarımı sunuyorum. Evet, bundan 15 gün önce bir kalp kapakçı ile ilgili bir operasyon geçirdim. Biraz da ciddi bir operasyonmuş. Allah'a şükür operasyondan iyi çıktık ama diğer başka kalp yetersizliği gibi diğer sorunlarım da var kalbimde. Onlar kontrol altında olarak devam ediyoruz. Hayatımızı böyle sürdürmeye çalışıyoruz. İyiyim şimdi. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Umuyoruz ki çok daha iyi olacaksınız. Şimdi şununla başlamak istiyorum. Emekliye seyyanen zam davası artık çok önemli. Eli kulağında ve bu süreçle ilgili siz de yıllarca mesleğin içerisinde yer aldınız ve neler olabileceğini biraz siz de bu yayın içerisinde konuşmak istiyorum. Önce şununla başlamak istiyorum. Bu davanın önemi ve mahkeme sürecini kısaca bir özetleyebilir misiniz bize?
TÜİK'e karşı gerçekten daha az enflasyon gösterdiği iddiasıyla dava açtığım zamanda da düşünüyordum seyyanen zam konusunu ama iki davayı birlikte götürmek zor olacaktı veya kamunun ilgisi de bölünmüş olabilirdi. Bu nedenle o dava ilk derece mahkemesinde, TÜİK davası ilk derece mahkemesinde sonuçlanıncaya kadar bu davayı açmak istemedim. Bir de bu arada emekliler kendi aralarında oluşturdukları heyetlerle, üyesi oldukları örgütler aracılığıyla çeşitli girişimlerde bulunuyorlardı. Belki bir sonuç alabilirler bu seyyanen zam konusunda diye. Bu konuda çok acele etmedim. Ancak gerek meclisten, gerek siyasi partilerinde yapılan girişimlerden, gerekse bürokrasi Ekonomi bürokrasisiyle yapılan temaslarda bir sonuç alınamadığını görünce diğer TÜİK davamda ilk derece mahkemesinde bitmişti. Bu davayı avukatımla beraber görüşerek açtım. Mahkeme heyetinin ve Sayın Başkan'ın açıklamalarımızı dikkatlice dinlediğini gözlemledik. O kanaate ulaştık. Davanın önemini burada da eğer izin verirseniz açıklamak istiyorum. Bu dava şu nedenlerle en az TÜİK davası kadar önemli, belki TÜİK davasından da önemli. 2023 yılı Temmuz ayında memurlara, çalışan memurlara yapılan 8077 liralık seyyanen zammı Sayın Cumhurbaşkanımız müjdelerken emeklilere de bunun yansıyacağını ifade etmiş idi. Ancak düzenleme, bu seyyanen zam düzenlemesi Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği şekilde çıkmadı. Emekliler bunun dışında tutuldu. Emeklilerle çalışanlar arasında büyük bir ücret farkı doğdu. Bu eşitlik ilkesini bozdu. Çalışanla çalışmayan emekli arasında sosyal barışta da yıpranmalara sebep oldu. 2023 yılının Temmuz ayında yapılan bu seyyanen zam düzenlemesine kadar memurlara, çalışan memurlara hangi ad altında olursa olsun yapılan ilave maaş ödemelerinin tamamından emekliler de yararlanıyor. İlk defa bu düzenlemeyle bu uygulamadan vazgeçilmiş oldu ve emekliler memurlara yapılan zamlardan dışlanmış oldular. Bu da emeklilerin müktesap haklarını ihlal etmiş oldu. Şimdi çalışan memurlar bu zammı çalışırken alıyorlar, bundan memnun da oluyorlar ama emekli olduklarında maaşları maaşa yansıyan zamlar değil bunlar. Bu dava ile onlara da yardımcı olmak istiyoruz bir anlamda.
En çok sorulan sorulardan bir tanesi SSK-Bağkur emeklileri bu işin dışında mı? Hukuki olarak yani ülkemizde sonuçta bir eşitlik durumu söz konusu, bir domino etkisi de yaratacaktır bu durum. O noktada SSK-Bağkur emeklileriyle ilgili de notu düşelim. Daha sonra mahkemede neler yaşandığını soracağım tabii ki size ve ne beklediğinizi.
Evet. SSK ve Bağkur işçilerinden bize de çok sorular geliyor bu yönde. Bizde bundan bir şey yok mu? Biz bunun dışında mıyız diye. Diyelim ki bizim davamız lehe sonuçlandı. Bu yasal düzenleme iptal edildi. Hukuki olarak hemen onlara da yansıyan bir şey yok. Ancak diyelim ki mahkeme şeye gitti, Anayasa Mahkemesi'ne gitti ve Anayasa Mahkemesi iptal etti düzenlemeyi. Yeni bir düzenleme çıkacak, yapılacak. Çünkü memurlar bir maaş alıyorlardı. O maaşı almaya devam etmeleri için yeni bir düzenleme çıkacak. Anayasanın mahkemesinin iptal gerekçesine göre de emekli memurları da buna göre bir maaş artışı yapacaklar. Tam çalışan memurlara verdikleri kadar olmaya da bilir yani. Ama arada çok büyük fark olmayacak tabii. Emekli maaşlarına da bir iyileştirme yapılacak. Memur emeklileri maaşlarına. Hal böyle olunca memur emekli maaşları iyileştirilirse, belli bir noktaya gelirse işçi emeklileri maaşlarıyla aralarında ciddi bir fark oluşacak. Bunun da mutlak surette giderilmesi gerekir. Bunu bu şekilde kalmasını hiçbir siyasi iktidar göz önünde göze alamaz yani. Mutlaka emekli memur maaşlarıyla işçi maaşlarını birbirine yaklaştıracaktır. Bu konuda zaten tahmin ediyorum ki mecliste yeni bir düzenleme yapılırken zaten işçilerinki ile ilgili de düzenleme aynı zamanda kendiliğinden orada gündeme gelecek ve yapılacaktır.
Olacağını düşünmüyorsunuz.
Hayır, bu hiç düşünmüyorum. Bakın 2,5 milyon emekli var, emekli memur var. 14 milyon civarında da işçi, SSK ve Bağkur işçisi, işte dul yetim aylığı alan insanlar var. Mümkün değil, o şekilde bırakılamaz onlar. Böyle bir şey aklından geçmiyor yani. Mutlak surette bu arkadaşlarımız da yararlanacak. Yeter ki o noktaya gelebilelim.
Rakamı sormak istiyorum. Şimdi 8077 liraydı ama daha önce Ali Bey'le de konuştuk bunu. Ali Bey'e de selamlarımızı iletelim. Ona da çok teşekkürlerimizi sunalım. O da çok uğraşıyor, emek harcıyor.
Evet. Çok büyük emeği var.
Ve hani bu rakam meselesi nedir Seyfettin Bey? 20 bin denilen şey, 400 bin denilen şey nedir?
O 2023'ün Temmuz ayında 8077 lira olarak belirlenmiş olan rakam zaman içerisinde işte yapılan maaşlara yapılan zam oranlarıyla veya yeniden değerlendirme, orası çok teknik bir konu, çok bilemiyorum. Bugün itibariyle 19 ila 20 bin lira civarında imiş olmuş bu zam. Şimdi bu eğer başından beri de emeklilere vermiş olsaydı alınacak rakamlar güncellenerek buraya getirildiğinde memur emeklilerine ne bu zamana kadar o seyyanen zam verilseydi 400 bin lira civarında daha ödeme yapılması gerekiyordu. Bundan mahrum kaldılar deniyor. Eğer lehimize sonuçlanırsa bu dava, biz geriye doğru olan bu bize ödenmemiş paraları alabilir miyiz? 400 bin lira civarında paralar. Şimdi ben bir hukukçuyum ama ceza hukukçusuyum. Bu idare hukuku konusuna giren konularda çok fazla bilgi sahibi değilim ama hukuk genel mantığım itibariyle söylemek istiyorum. Bu benim kendi görüşüm. Bu geriye doğru lehimize dava bitmiş olsa geriye doğru bir birikmiş para talep edebileceğimizi zannetmiyorum. Çünkü Anayasa Mahkemesi iptal ederse kanun iptal edecek. Sen bunu yanlış çıkarttın kardeşim. Yeniden düzenle şu gerekçelere göre denildiğinde o geriye doğru niye ödemedin, bu kadar parayı da öde diye bir bilemiyorum. Başka türlü söyleyenler de var ama benim pek aklıma yatmıyor şimdi doğrusu. Bir de şeyim var, dayanağım var. Yanlış Danıştay ve Yargıtay üyelerine bir maaşlarında bir emekliye yansımayacak şekilde bir artış düzenlenmiş ciddi anlamda. Şeye yansıtmamışlardı. Diğer hakim savcılara, ilk derece mahkemelerdekilere yansıtmamışlar. Onlar da bir arkadaş dava açtı idare mahkemesine, orayı Anayasa Mahkemesi'ne götürüldü. İptal edildi bir süre sonra. Anayasa Mahkemesi dedi ki bu dedi eşitsizlik yaptım burada. Yeniden yasa çıkaracaksınız ve onlara da belli bir oranda eşitsizlik giderecek şekilde vereceksiniz. Burada geçmişe yönelik bir hak talebi olmadı. Buna dayanarak bu görüşü söylüyorum.
Şimdi peki şunu sormak istiyorum size. Mahkeme sonucu açıklayacak. Mahkeme sürecinde ne oldu? Yani siz anlattığınız durumu söylediniz. Karşı taraftan ne geldi? Mahkeme başkanının tavrı neydi? Biraz onu sormak istiyorum. Neden? Çünkü eli kulağında artık yani buradaki sonucun açıklanması. Oradaki tavra göre de biraz durumu anlayabiliriz diye düşünüyorum.
Biz davalı olarak şey gösterdik. Sosyal Güvenlik Kurumu'nu. Niye? Çünkü emekli maaşlarımızı oradan alıyoruz. Hem memur emeklileri hem de işçi emeklileri oradan alıyoruz. Dedik ki Sosyal Güvenlik Kurumu'na önce, bu davayı açmadan önce bu seyyanen zammı bize de verin. Onlar da bize dedi ki biz bunu veremeyiz çünkü mevzuat buna müsait değil. Kanun o şekilde çıkmış değil dedi. Haklı kendilerine göre. Ama mecburen Sosyal Güvenlik Kurumu'nun Bu yazısına karşı bir mücadele vermemiz gerekiyordu. Bunun iptali için idare mahkemesine dava açtık. İdare mahkemesine dava açtık, bunu iptal et demedik ama bu yazının dayanağı olarak gösterilen kanuna karşı iptal davası Anayasa Mahkemesi'ne iptal edildiğinde bu yazıyı da iptal et ve böylece SGK bize bu parayı versin. Talebimiz bu. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun avukatı da geldi duruşma günü. Bizim temel hedefimiz Sosyal Güvenlik Kurumu, yani ona karşı ciddi bir hukuk savaşı veriyor değiliz. Kanunla uğraşıyoruz. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun avukatı biz de cevabımızı verdik. Davacının böyle bir hakkı yok, reddedilmesi gerekir dedi. O kendine göre savunmasını yaptı. Sayın Mahkeme'ye çok özetle şunu söyledim. Davamızı reddetmeniz kanuna uygun olabilir ama hakka, hukuka ve adalete uygun olmaz. Vicdana uygun olmaz. Öncelikle 2 milyon 200 bin civarındaki emekli memur ve 14 milyon civarında işçi emeklisinin yararlanabileceği, etkilenebileceği bir dava görüyoruz burada. Bunlar tüm mücadelelerini çeşitli yerlerde verdiler ama sonuç alamayınca onun üzerine ben bu davayla huzurunuza geldim diye bir savunma yaptım. Sayın Başkan ve diğer üyeler son derece dikkatli olarak dinlediler bizi.
Son umut diye bir çıkışınız vardı sizin. Emekli için bu son umut diye bir çıkışınız vardı.
Evet, işte son umut, çünkü bütün kapıları dolaştılar, geldiler, bu son umut, son çare. Ben hep şöyle düşünürüm Murat Bey. İnsanlar haklarını, haklı oldukları konularda haklarını alabilmek için barışçıl yönden çok yol ve yöntemler denerler. Araya insan koyarlar, ara buluculuk yaptırmaya çalışırlar, kendilerini şey yaparlar, bir takım fedakarlıklarda da bulunurlar falan. Hani bir kavga gürültü çıkmasın, niza olmasın, sosyal barışı koruyalım falan. Ne zaman ki her şeyden umudunu keserler, son gidecekleri yer mahkeme kapılarıdır. Onun için mahkemeler ve mahkemeleri insanların müracaat edeceği son kapı olarak görürüm. Bunu da Sayın Mahkeme'ye anlattım. İşte son çare olarak, son umut olarak bu davaya geldik. Vereceğiniz karar da insanların son umuduna da uygun olmalı dedim özetle.
Biraz sonuç kısmını sormak istiyorum. Yani böyle sırasıyla gittik. Sonuç kısmıyla ilgili olumlu olumsuz senaryoda nasıl bir yol izleyeceksiniz? Aslında videonun başında çok güzel belirttiniz. Yani bilerek iki davayı birlikte götürmedim ki bölünmesin, sıkıntı olmasın.
Evet, evet.
Önce tüik davası, sonrasında seyyanen zam davası. Olumlu olumsuz bir karar çıkarsa nasıl bir yol izlemeyi düşünüyorsunuz?
Bütün kalbimizle, bütün emeklilerin de öyle düşündüğünü zannediyorum. Talep ettiğimiz gibi mahkemenin Anayasa Mahkemesi'nin kuralın iptali için müracaat et. Bütün dileğimiz, isteğimiz bu. Avukatın bu konuda çok umutlu olduğunu söylüyor. İnşallah avukatımın düşündüğü gibi olur. Böyle olursa olacak olan şu, ben inanıyorum ki Anayasa Mahkemesi kesinlikle iptal edecek kuralı. O zaman mevcut çalışan memurların aldığı seyyanen zam kesilmesin diye yeni bir yasal düzenleme yapmak üzere meclise bir süre tanıyacak.
O zaman en kritik karar şu anda bu mudur?
Bu açıklanacak karar mıdır?
Evet. Evet, Anayasa Mahkemesi'ne bir süre tanınacak. Anayasa Mahkemesi bu süre içerisinde de maaşlar ödenmeye devam edecek memurlara. Anayasa Mahkemesi süre içerisinde yanlışlığı işte ortadan kaldıracak bir düzenleme yapacak. Şimdi bu birinci seçenek ve bizim istediğimiz seçenek. Talebimizi reddederse, davamızı reddederse tabii ki karara karşı istinafa müracaat hakkımız var. Onu yapacağız. Varsa da Danıştay'a da gideceğiz. Oradan da olumlu sonuç alamazsak Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkında bulunacağız. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkından da bir sonuç alamazsak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar götüreceğiz. Tabii ömrümüz yeterse.
Allah uzun ömürler versin diyelim. Yani bu süreç daha devam edecek. Onu görüyoruz.
Tabii tabii.
Böyle de bir dönem yaşayacağız gibi görünüyor. Bu süreçle birlikte tabii gelişmeler önemli. Buradan benim anladığım kadarıyla biraz kamuoyu kısmı da kritik. Yani kamuoyunun mesela daha önce de davalar açılmış. Yani daha önce de birçok dava açılmış ama bu kadar ses getirmemişti. Buradaki bunun sebebi biraz kamuoyunun ilgi göstermesinden de mi kaynaklı oldu?
Sizler, sizin kanalınız, YouTube kanalınız bu konuyu çok emekli konusuna daha doğrusu çok ilgi gösteriyor. Çok teşekkür ediyoruz. Emekliler adına da teşekkür ediyorum. Devamını da diliyorum. Çünkü emekliler hakikaten kimsesizler. Emeklilere, yani şimdi çok üzülüyorum ama emeklilere ekonomi bürokrasisi sosyal atık gözüyle bakıyor. Yani. Devlete yük olmuş. Bu insanların gerçekten korunmaya, seslerinin duyurulmasına ihtiyacı var. Sizin, başta siz olmak üzere sizin gibi birçok kanallar ilgi gösteriyor. Onlar sayesinde bu davalar tanınabilir oldu, duyulabilir oldu. Yani şöyle bir sıkıntıları da var. Yani ekonomik sıkıntıları var, yaş sıkıntıları var, kronik hastalık sıkıntıları var. Hadi gelin şuraya deseniz gelebilecek durumları pek yok yani. Ama şeyden de edebildikleri kadar da bulundukları yerden takip etmeye çalışıyorlar. O bakımdan emekli dünyasında yakını emekli olan ve sıkıntı yaşayan insanlar da ilgi duyuyor bu davalara. Bu dava mutlaka sonuçlanmalı. Emeklilere isterse siyasi iktidar veya neyse istediği kadar zam versin. Ama bu dava, bana göre bu dava Anayasa Mahkemesi'ne gidip bu kural iptal edilmeli. Bundan sonra da siyasi iktidarlar kamu görevlilerine ihtiyaç halinde ilave zamlar yapılacak. Eğer bu dava, bu kuralı biz iptal ettiremezsek bunlar yine emeklileri bu zamlardan ayrı tutacaklar. Ama bu davada bu kural iptal edilirse diyecek ki zaman kanun koyucu, ben memura zam yapınca emekliye de bir şey vermem lazım. Çünkü Anayasa Mahkemesi benim kanunumu iptal ediyor diyecek. Bu belki hepsinden önemli bir şey. Hep devam edecek. Yani hayat pahalılığına karşı memurlara ilave zam, normal zammın dışında beklenmedik durumlarda şu zam veriliyor, bu zam veriliyor falan. Bunun da bu şekliyle düzeltilmiş olacak. Yani kökten düzeltilmiş olacak.
Bu aslında bir eşik noktası olacak yani.
Eğer burada bir iptal oluşmazsa bundan sonra bütün yapılacak işte ben memurlara bu zammı yapıyorum, memur emeklilerine ya da emeklilere yapmıyorum deme yolu da açılmış olacak tamamen.
Aynen. Açılmış olur. Evet, aynen. Aynen, aynen. Murat Bey, çok teşekkür ederim. Söylenebilecek her şeyi de söylediğimi zannediyorum. Emekli dostlarıma bazen soruyorlar, davalar bu mücadeleden vazgeçer misiniz falan diye. Hayır, hiç öyle bir niyetim yok. Davaları sonuna kadar takip edeceğim. En son nokta neyse oraya kadar götüreceğim. Yani bu uğurda mücadeleme devam edeceğim. Tüm emekli dostlarıma selamlar, saygılar sunuyorum.
Peki, çok çok teşekkür ederiz Seyfettin Bey. Değerli izleyenler, emekli Yargıtay üyesi, Onursal Yargıtay üyesi Seyfettin Çilesiz'le seyyanen zam davasında emeklilerle ilgili ne oluyor, ne bitiyor biraz bu durumu anlatmaya, kamuoyunda da tutmaya çalışıyoruz. Çünkü eli kulağında bir karar süreci. Sadece bu kararla değil, bu süreç devam edecek. Bundan sonraki süreçte de olumlu olumsuz senaryolara yönelik emeklilerle ilgili bu mücadele sürecek. Bu anlamda hem Seyfettin Bey'e hem Ali Bey'e tekrar tekrar teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sizden ricamız ayrılmadan bu videoyu beğenmeyi, dostlarınızla paylaşmayı unutmayın ki bu sayede zaten insanlara bu konular ulaşıyor, kamuoyunda ses haline dönüşüyor. Tekrar tekrar teşekkürlerimizi sunuyoruz. Görüşmek dileğiyle.